Her zaman söylüyorum, yurt dışında yaşamak bir peri masalı değil. Kazandığınız şeyler olduğu gibi Türkiye'de geride bıraktığınız şeyler de var. Avusturya'da bu kuralı istisna değil. Ne kadar gelişmiş olursa olsun günlük hayatta kızdığım, hatta zaman zaman sinirden ağlama noktasına geldiğim şeyler yaşıyorum. Yurt dışında yaşamanın görünmeyen yüzünü keşfetmek için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Herkese merhaba. Kanala yeni olanlar için ismim Duygu. Yaklaşık iki senedir Viyana'da yaşıyorum ve bu kanalda da yurt dışına gitmek, yerleşmek ve çalışmak isteyenlere kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Listenin başına E M A otuz beşi koydum. E M A otuz beş burada yabancıların vize başvurularını kabul eden, inceleyen ve onay veren kurum. Avusturya'ya yerleşmek istiyorsanız E M A otuz beş ile baş edebilecek çelik gibi sinirlere sahip olmanız gerekiyor. Burada bizim için Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı kadar önemli. E M A otuz beşten randevu almak için bile haftalarca bekleyebiliyorsunuz. Randevunuzu alıp gittiğinizde saatlerce bekleyebiliyorsunuz. İçeriye girdiğinizde eksik evrağınızın olmaması gibi bir durum asla olmuyor ve bu yüzden sürece tekrar başlıyorsunuz. Artık aylar sonra başvurunuz incelendikten sonra <laughs> kusura bakmayın, anlatırken o süreçlere tekrar girdiğim için bir sinir <laughs> krizi yaşadım herhalde. Evet, kendimi toparlıyorum çünkü iki yıllık vizemi aldım. Artık iki yıl en azından hiç düşünmeden bunu yaşayabilirim. Buradaki iki yıllık hayatım boyunca E M A otuz beşe girip de mutlu çıkmış hiçbir insan evladıyla karşılaşmadım. Başvuru dosyanızı eksiksiz, hatta fazladan evraklarla toplamış olsanız bile E M A otuz beşe girip
Es fehlen einige Dokumente. Bitte vervollständigen Sie diese.
sözünü duymadan çıkabileceğinizi zannetmiyorum. Ben İstanbul'da da yaşadım. O yüzden İstanbul'un kalabalığında bile nüfus idaresine gittiğim zaman ne kadar süre beklediğimi biliyorum. Fakat İstanbul'daki bekleme süreleri, İstanbul'da bir süreci tamamlamanız için gelmeniz gereken sıklıkla burası asla kıyas kabul etmez. Geçen sene artık vermezlerse vermesinler Türkiye'ye geri dönerim raddesine geldiğimi hatırlıyorum. Eğer E M A otuz beşe tek seferde başvurunuzu kabul ettirmeyi başarırsanız lütfen burada danışmanlık verin. Çünkü birçok insanın size ihtiyacı var. Güzel tarafına bakınca eğer sabırsız bir insansanız ve bazı şeylerin çok hızlı halledilmesine alıştıysanız E M A otuz beş size hayatın her zaman böyle olmayacağını çok güzel bir şekilde öğretiyor. Ve listenin ikinci sırasında sağlık sistemi var. Türkiye'deyken özellikle korona zamanında etrafımdan sık sık duyardım. Türkiye'deki sağlık sistemi gerçekten çok güzel. O zamanlar yurt dışı hayallerimi süslediği için yok canım olur mu işte şurası da böyle burası da böyle derdim. Bu sözümü geri alıyorum. Türkiye'deki sağlık sistemi içinde olduğumuz için belki fark etmekten aciz olduğumuz ve dünyaya örnek olabilecek sayılı sistemlerden birisi.
Avusturya'nın sağlık sistemi için çok güzel diyenler de var. Fakat Türkiye'deki sağlık sistemini görmüş birisi olarak Avusturya'nınki asla Türkiye'ninkiyle kıyas kabul etmez. Türkiye'de herhangi bir bölümden randevu almak parkta yürüyüşe çıkmak kadar basit. Tek bir kullanıcı hesabı ile sisteme girdiğinizde dilediğiniz hastanenin, dilediğiniz bölümünün, dilediğiniz doktorunun randevu saatlerine ulaşabiliyorsunuz. Öncelikle Avusturya'da merkezi bir randevu sistemi yok. Gitmek istediğiniz veya gidebileceğiniz polikliniği bizzat arayıp randevu almanız gerekiyor. Ayrıca o poliklinikte birkaç tane doktor çalışıyorsa doktorunuzu seçme şansınız da Türkiye'deki kadar kolay olmuyor. Ayrıca birçok bölüm için K B B, dermatoloji, göz doktoru gibi bunlara gidebilmek için de önce aile doktorunuza gidip ondan bir Nachweisung yani bir onay almanız gerekiyor. Yani aile doktorunuz sizi inceleyip eğer kendisi tedavi edemeyeceğine kanaat getirirse o zaman size bir onay vererek ilgili bölümlere yönlendirebiliyor. Bu kağıt olmadan muayenelerde, hastanelerde sizi kabul etmiyor. Diyelim ki randevu almayı başardınız ki bazen randevu almak bile zor olabiliyor. Çünkü yaşadığınız bölgedeki doktorlar yeni hasta kabul etmeyebiliyorlar. Hadi diyelim ki kabul ettirmeyi de başardınız ve randevunuzu aldınız. Sizi belirlenen randevu saatinden en geç on beş dakika sonra almalarını asla beklemeyin. Almanlar dakik insanlar derler ama ben Avusturya'nın bundan hiç nasibini aldığını düşünmüyorum. Randevu almış olsanız bile yarım saatle bir saat arasında beklemeyi göz önüne alarak gidin. Listemin üçüncü maddesine geçmiyorum çünkü daha muayeneyle işimiz bitmedi. E, doktorun bize yazdığı ilaçları da almamız lazım. Türkiye'de her ne kadar her geçen sene kapsamı azalsa da kullanmak zorunda olduğumuz ilaçların büyük bir kısmını devlet karşılamaya devam ediyor. Avusturya'da ise bunu beklemeyin. Avusturya'nın size sağladığı tek güzellik aldığınız ilaçları yıl sonunda verginizden düşebilmeniz. Yani vergisini ödemiyorsunuz sadece. Belki bu bir yandan iyi bir şey çünkü birçok insan bazen gereksiz yere ilaç alabiliyor. Ama para ödediğimiz zaman evdeki ilaçlarımızın çetelisini daha iyi tutuyoruz sanki. Eğer M A otuz beşi ve sağlık sistemini deneyimledikten sonra hala sakinseniz bundan sonrası sizin için zor olmayacaktır. Burada mutlu mesut yaşamaya devam etmek istiyorsanız Türkiye'deki aldığınız hizmetle burayı asla kıyaslamayın. Çünkü Türkiye'de hizmete ödediğimiz bedel bir kere çok daha düşüktür ve aldığımız memnuniyet buradan kat be kat fazladır. Bunun en güzel örneği de kuaför ve berberler. Türkiye'nin Avusturya'ya örnek olabileceği, Avusturya'nın Türkiye'den öğrenebileceği şeylerin sonuna da değişen şartlara uyum sağlama yeteneğini ekledim. Buraya geldikten sonra üzerimde ağırlığını en çok hissettiğim şeylerden birisi de evden adım attıktan sonra kuralların sanki üzerime üzerime gelmesi oldu. Ben de bireysel olarak kuralların gerekliliğine inanıyorum. Çünkü bir arada yaşıyorsak ve düzen içinde yaşamak istiyorsak bizi bir arada tutacak şey kurallar. Ama bir yandan da bu kurallar konusunda çok katı olmanın, sadece bu kuralı bu şekilde yaparsam doğru olur şeklinde düşünmenin de insana faydadan çok zarar getireceğine inanıyorum.
Bu kadar katı kurallı olmak bence uyum sağlama becerisini köreltiyor. Türkiye'de bir sıkıntı veya sorun yaşadığımızda kısa vadeli de olsa hemen bir çözüm getiririz. Fakat burada küçük bir sorun bile olsa bazen çözülmesi saatler alabiliyor. Bu farklılığında Batılıların bir sorunla karşılaştıklarında o sorunu her yönüyle inceleme, değerlendirme, analiz etme ve danışma yaklaşımıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Elbette bu da kendi içinde güzel bir yaklaşım. Fakat büyük şehirlerde bu koşturmacamız içerisinde e, uzun süreler beklemek insanlarda bıkkınlığa ve yılgınlığa sebep olabiliyor. Eğer kurallar hayatımızı zorlaştırıyorsa o kuralların bence artık olmasının anlamı kalmamıştır. Arabasını sadece park çizgisinin on on beş santim dışına park ettiği için veya saatte yirmi sekiz kilometre hızla gittiği için ceza yazmak bana anlamlı gelmiyor. Kurallar vatandaşların iyi niyetini, samimiyetini görebilmeli ve insani olmalı. Türklerin kurallar konusunda esnek olabilmesi ve değişen şartlara uyum sağlayabilmesinin arkasında belki de zamanında yaşadığımız felaketler, göçler, seller, savaşlar e, olabilir. Çünkü bu tarz bir toplumsal trajediyle karşılaşmak değişen koşullara adapte olabilmeyi ve birbirimize birlik ve destek olabilmeyi gerektiriyor. Tüm bunları anlatırken efkarlandım. Türkiye'yi özledim. Bana oradan memleket mesajları gönderin. Ben Türkiye'nin sahip olduğu çok güzel değerleri olduğuna hep inandım. İnanmaya da devam edeceğim. Ülkemi çok seviyorum. Orada yaşadığım, öğrendiğim her şey benim için çok değerli. Nereye gidersek gidelim kalbimiz her zaman memleketimizde kalıyor. O yüzden kanalımın ismini sonradan değiştirdim. Kaç Kurtar ismi bana çok fazla hitap etmedi. Çünkü ben ülkemi kaçıp kurtulunacak bir yer olarak görmüyorum. Benim buraya gelme nedenlerimin en başında ve en önemlisi de çocuklarımın daha iyi bir eğitim alması. Ve maalesef Türkiye'de son yıllarda bazı şeyler birçoğumuz için iyi yöne doğru gitmedi. O yüzden ben de birçok kişi gibi çok sevdiğim memleketimden ayrılmak zorunda kaldım. Bugünkü videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuza kadar tüm güzellikler sizlerle olsun. Hoşça kalın.